Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tufan. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır peşine koştuğum bir tripod vardı. Peak Design'ın çıkardığı tripod. Benim ihtiyacım aslında hani böyle tatillerde rahatça yanımda taşıyabileceğim, çok fazla yer kaplamayacağı, evin içerisinde çekim yapacağım zaman her yere koyabileceğim, eşimle problem çıkaramayacağı bir tripod olmasıydı. Peak Design yeni bir tripod çıkardı. Tam bu benim isteklerimi karşılayan bir tripod. Karbonla bir de alüminyum modeliyle. Fiyatlar çok yüksekti. O yüzden hani pek alamadım. Biraz daha beklemek zorunda kaldım. Ama sonunda alüminyum modelini aldım. Karbona benim gücüm yetmedi. O yüzden şimdi bunun paketin açılımını yapıp özelliklerini hemen göstermek istiyorum size. Neden bunu tercih ettiğimi. Türkiye'de ithalatçısı bunun Fujifilm. O yüzden direkt oradan aldım. Bu arada bu da bayağı bir her yerde satılmış galiba. Fujifilm Kadıköy'de alamadım. Ankara'dan <laughs> gönderdiler. Bayağı da rağbet görüyor demek ki. Kutusu gördüğünüz gibi zaten tasarım harikası. Yani herhalde tripod dünyasının Apple'ı. Şuradan kapağını açalım. Hemen içinde tripodumuzu çıkaralım. Şöyle güzel bir taşıma çantasıyla birlikte geliyor. Neopren tahmin ediyorum. Yorumlarda okuduğumda bunu birazcık içine zor soktuklarını söylüyorlar ama yani el alışkanlığını edindikten sonra zaten hızlıca sokulacağını düşünüyorum. Hemen şöyle açalım. Bu arada kendi kullandığım tripodda da bunu karşılaştıracağım. Evet, tripodumuz bu. Gördüğünüz gibi yani hiç yer kaplamıyor. Normal tripod çok boşluklar oluyor. Şöyle benim tripodu göstereyim size. Aralarında boşluklar var. İşte şurası yüksek. İşte bu kafası dışarıda kalıyor. Yani taşıması çok daha zor hale geliyor. Ve kilosu da daha ağır buna göre. Tabii karbon daha hafif ama işte dediğim gibi bunun fiyatı çok yüksek. Bir de onun haricinde hani evde kullanımı çok güzel olacak bunun. Yani şöyle evde diyelim ki masanın üstüne koyup bir şeyler çekmek istersem böyle direkt hızlıca bunu çekebilirim. Ve bunun çok güzel özellikleri var. Yani böyle küçük küçük sürprizleri var. Öyle diyebilirim. Şu aşağıda mesela normalde hani dışarıda işte rüzgarda falan kullanırsanız işte çantanızı falan asabileceğiniz bir halka var. Ama bunu şuradan çıkardığınız zaman güzelce şöyle çevirerek, önce çekip çevirerek içinden küçük bir sürpriz çıkıyor. Şöyle. Bu şu şekilde bir tam bunun mount'una göre. Bu arada kafası da bunun arkası. Hatta buna da dönüştürücü taktım ki hani gimbal'a ya da farklı şeyler taktığım zaman hızlıca geçiş yapabileyim. Bu zaten direkt böyle arka sırsa uyumlu bir telefon tutacağı. Şimdi şöyle takıp buradan da sıkıştırıp direkt telefonunuza takabilirsiniz.
Tekrar yerine sokalım, kaybetmeyelim. Dediğim gibi bu bir Arca-Swiss mount'la geliyor. Kafası çok rahat kullanılabilen, öyle diğerleri gibi karmaşık bir yapıya sahip değil. Bunu böyle buraya taktığınız zaman şurada açık halde olduğu söylüyor. Yani şu an aslında hiçbir yere gitmez ama eliniz kazaliğin şuraya gelirse burayı serbest bırakmış olursunuz. O yüzden bunu böyle çevirdiğiniz zaman artık açılma şansı yok. Şu an şimdi mesela kilitli halde çıkarmak isteyeceğim. Önce aşağısını açıyorum. Sonra burayı serbest bırakıyorum. Kamerayı çıkartıyorum. Takacağım zaman kamerayı takıyorum. Şurayı bırakıyorum. Artık hiçbir yere gitmiyor. Ama kazayla elim değerse burası tabii ki çıkabilir. O yüzden burayı kilitliyorum. Daha da hiçbir şey olmuyor. Onun haricinde bunun ayaklarını açmak da çok basit. Hepsini bir anda şuradan şöyle çektik mi? Şuradan şöyle tak tak. Ayakta olsaydım herhalde daha iyi açardım. Ondan sonra böyle şuradan taktım mı? Yani öyle bir güzelce kapanıyor ki hiç böyle zorlanma yapmadan. Videolarını izlediğimde tabii o kadar anlamamıştım ama şimdi kalitesini bunu çok iyi gösteriyor şu an. Bunu küçültelim tekrar. Gel gelelim kafasına. Buradaki kafasını şuradan yumuşatıp şöyle yükseltebiliyorsunuz. Ondan sonra yani bu da yükseltmeyelim şimdi, gerek yok. Şöyle diyelim. Bu kafa şuradaki sıkıştırma yeri var. Şu an hiçbir yere oynamıyor ve gerçekten oynamıyor. Öyle benim mesela bunu istediğin kadar sıkıştır, illa bir şekilde oynar ya da ne bileyim gevşiyor bir yerden sonra. Bu gerçekten hiçbir şekilde oynamıyor. Buradan gevşettiğiniz zaman kafasını rahatça her açıya değiştirebiliyorsunuz. Sonra sıkıştırdım mı hiçbir yere gitmiyor. Onun haricinde nasıl yapabiliyorsunuz? Tabii bunu daha geniş açabiliyorsunuz. Daha mesela yere yakın olmak istiyorsanız şuraya basmanız yeterli. Buraya bastığınızda direkt daha çok açılıyor. Yani bu da çok basit bir şekilde yapılmış. Yani tatile çıktığınız zaman zaten hani mesela çok vaktiniz yok. Hele bir bizim gibi artık bebekliyseniz hızlı hızlı her şeyi halletmeniz gerekiyor. Yoksa arkanıza eşiniz hadi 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 diye bağırır. Hızlıca kurulup fotoğraf çekip hemen yola devam etmek için çok daha kullanışlı bir şey diye düşünüyorum. Sonra tekrar hiçbir sıkıntı olmadan kapanıyor. Bu çıkıyor buradan. Anahtarı var. Burada bütün ihtiyaçlarını karşılayabiliyorsunuz. Yanlışlıkla burada kullanırken şöyle buraya Şşt! Dobby olmaz o şekilde. En son Dobby kameramın önüne geldiğinde kameramı düşürdü. Böyle bir heyecan geldi. O yüzden artık daha dikkatli oluyorum bu konuda. O yüzden tripod aldım aslında. Çünkü normalde şu küçük tripodları kullanıyordum evde, yani kalabalık olmasın diye. Ama o da işte hemen kedi ufacık bir hareketinde deviriyordu. Bir kere devirmişti. Belki şu an videoyu size gösteririm.
Sıçrattı.
Oh, afiyet olsun.
Annesi.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tabii yukarıda duruyor çoğunlukla, aşağı indiremiyorum her zaman. Bu burada artık evde duracak. Tatillerde göndereceğim ve bu ev içinde kullanacağım. En azından bunu artık deviremeyecekler. Daha sağlam olacak. Evet. Şimdi videolarda çoğu herkes dedi ki işte bunu günlük kullanımda buradan böyle mesela işte bunu açıp kapatırken eğer yanlışlıkla şöyle gelip bunu burada yumuşatmış oluyorsunuz ve herhangi bir şey olduğu zaman tak böyle düşebilir. Bu yüzden buna dikkat etmeniz lazım. Ya da dediğim gibi bunu hiç burada durmasına gerek yok. Çantanıza rahatça herhangi bir yerine sığdırabilirsiniz. Efendim?
Muhammedciğim artık çıkabilirsin.
Tamam, video bitiyor neredeyse, çıkıyorum.
Tamam.
Bura unuttum oradan. Çantasında da bunun bir şeyi vardı. Videoda izlediğim kadarıyla ufacık bir saklanma yerinde buldum şurada. Ama oraya nasıl ulaşacağız? Heh. Şu çanta içinde şöyle bir şey var. Bu da yani neden niçin olduğunu şu an hatırlamıyorum. Bu ne ya? Diş çekmek için kullanılıyor herhalde. Her neyse, herhangi bir şekilde bir zaman öğreniriz. Herhalde bir ihtiyacı vardır bunun bir şeysinin burada. Şşş. Paş, Dobby, Dobby lütfen gider misin? Dobby, Dobby git buradan. Dobby. Sonra gel, sonra. Bunun haricinde videonun sonuna geldik. Çok güzel, ne güzel bir tutma yeri var. Şuralarda halkalar var. Direkt bunların işte kamera askısı ya da Peak Design biliyorsunuz askısı var. Bunun direkt klipsini takıp direkt sırtınıza böyle çanta olarak da taşıyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. İzlediğiniz için çok sağ olun. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.